Welcome to Zombieland.
Let's go.
Level up Discover.
Tamam.
Level up Discover diyor.
Aa dur bakayım. Sonsuz mermi. Çok iyi. Geldiler.
Nereden alıyorsun onu?
Üç tane bana silah verdi zaten. Oha. Bunlar buraya girebiliyor mu?
Kanka ben bir şey söyleyeceğim. Ne?
Nereye gittin lan sen?
Abi buradayım da daha şey yapmadım. Dışarı mı çıkmam lazım benim? Ha,
Buraya giremiyorlar. Para kasıp buradan silah alacağız.
anladım. Ha anladım. Ölmeden burada toplayabildiğimizi. Pompalıcılık yapıyor. Bu arada bu kullandıkları modeller galiba o Dünyayı Kurtar modundaki modeller Burak.
Evet evet aynıları. Tabii orada biraz daha gelişmiş olabilir.
Burada kadın var. Bu kim?
Aha asıl bunu mu keseceğiz lan? Bu
Sanmıyorum.
bu heykel kanka, bir şey değil o.
E, buradan bana vuramıyorlarsa. O yo vuruyorlarmış. Kaç.
Benim taramalı almam lazım acilen.
Benim topladığım para nerede? yirmi bir.
yirmi bir sol altta. Sen de mi yirmi bir topladın?
Aha. Level birde ne alabiliyorum? Hiçbir şey alabiliyor muyum?
Hiçbir şey alamıyoruz ki.
Ancak taramalıyı alabiliyoruz.
Dur bakayım. Bu bu işime yaramaz benim ya. Bana şey lazım.
Oğlum bunlara başka şeyler vuruyor. Elektrik melektrik. Ha bunlar doğunca oluyormuş o.
Aha buradan ilerleyebiliyorsun.
Nereden? Ha level iki muhabbeti.
Bu ne lan? Bunları kırayım mı? Kırılmıyor.
Evet. Ha bunların burada tu- şey bak geriye sayım muhabbeti var burada, bilgisayar var.
İki level burası. İki levele mecburen aşacağız.
Oğlum adam akıllı silah almadan geçme oraya. Ben topladım bir şeyler. Taramalı aldım Burak. Ama pompalı daha etkili ya.
Sen ikinci levele geçtin mi?
Hayır.
Ben geçeceğim.
İhtimal finalde geçmek zorunda kalacağız ya.
Hala geçemiyorum.
Gel geçelim. Da ben level iki olmadım ki de.
yetmiş beş para topluyorsun.
Burada yani level atladıkça
Sen bur- burst mi aldın lan? Üçlü sıkan mı aldın?
elimizdeki silahları satıp daha iyisini alabiliyoruz ya. Bak şurada atak farm diye bir şey var bak.
Hayır. Levele geç.
Yine level atladım.
Aha yükseldi silahlarım. Kendiliğinden yükseldi.
Levelle de alakası yok.
Silah kendiliğinden yükseliyor.
E niye alamıyorum ben bu şeyi? Param var yeterli ama alamıyorum. Yer yok diye mi? Silahı nasıl bırakabiliyorum ben?
Alta bas.
Hı.
Orada bir menü açılacak işte.
Tamam.
Sürükle bırak.
Aldım.
Ama çöpe atarsın herhalde öyle. Satamazsın.
Yok, geri aldım. Ama evet çöp attım. Neyse önemli değil zaten, kullanmıyorum. Benim canımı sıkan şey ya.
Ne canını sıktı Bilal senin.
Oğlum önce yetmiş beş bin to- toplayıp buradan level atlamamız lazım. Sonra diğer silahı alıyoruz.
Evet evet öyle zaten. Önce level atlayacağım. Ne oldu lan?
Nasıl öldü lan bu?
Kaç istiyor yeni level için?
yetmiş beş.
yüz elli istiyor. Gelsene bir dışarı gidelim gel.
Kaç tane? Kanka dur level atladım. Adam akıllı taramalı geldi oğlum. Oğlum o level iki yerinden önce şurada atak farm var. Gel ona gidelim ya.
Ne işe yarar?
Bak coin aldım buradan.
Ya o bir şey değil kanka. Aa yirmi beş verdi lan.
Oğlum burada kazandığını şeye harcarsan demir var ya, para veriyor galiba orada.
Gel hadi gel yeni levele gidelim. Aha. İşte burası sarar. Burası sarar işte. Oha.
Yalnız çalıyor ha.
Oğlum burada level atlama yeri nere?
yüz elli para toplayacaksın işte, ben topladım yüz elli para.
Hayır oğlum, item alma yeri nere onu soruyorum.
En başa döneceksin her seferinde. Aa şurası mı lan yoksa? Trade.
Tamam bak ben bunlarla dövüşüyorum.
Aa bu neymiş? Buraya gelsene. İki kristal bir coin. Bak.
Kristal kazanıyorsun.
Burası beş para etmez bir yer.
Maden
Onlar şov.
vurarak maden yapıyorsun lan.
Ben gidiyorum ya.
Ben kristali nereden göreceğim?
üç level oldum ben. Öf fena.
Ha anladım. Oğlum buradan maden kasıyorsun.
Ver salla onu, git üç level olmaya bak. Çok iyi silah veriyor.
Tamam oğlum. Buradan maden kasarak para yapacağım yüz elli işte. Çok hızlı yapıyorsun burada. Elimdeki silahla ben şimdiden yirmi dokuz tane maden kastım ben.
Neye yarıyor madem?
Oğlum işte bunu coin'e çeviriyorsun ya paraya.
İki tanesi bir tane para mı veriyor?
Evet yani ben şu an bak on yirmi altı altın var.
Bence gereksiz. Adam vur daha hızlı.
yüz otuz altı oldu benim yüz ondan. Ekstra şimdi yapa yapa. Sadece yüz elliyi buradan yapacağım.
Bak burada kupa var. Kupa al. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben üç levele geçiyorum biler. Geliyor mu?
Ama parayı biriktirdim geleceğim işte.
Ee, bunlar ne?
Oğlum biz mağazaya gidemiyoruz bak, mağaza lazım bana.
En başa döneceksin, en başa.
Ha direkt level bire geçebiliyorum. Level bire geçince peki tekrar ikiden gitmiyorum değil mi?
Yok.
Ee, yok level ikiye gitmem lazım. Saçmalığa bak.
Salaklar niye buradan girmeye çalışıyorlar ki? Oyunun bug'ını buldum.
Tabii ki para geçmiş üç yüz.
Geldiler lan.
Geldiler abi.
Hı.
Geldiler. Adam hiç beklemiyor, çatışıyor yani.
Mesela boş işlerle uğraştım. Maden kastım. Bak ben burada adam vurarak daha hızlı kasıyorum.
Nasıl?
Allah kahretsin. Öldüm, öldüm, öldüm. Ben gidiyorum.
Ben nasıl halledeceğiz onu? üç yüz topladıysan
üç yüz mü istiyor yeniler? üç yüz on topladım ben.
oynanır.
Şu an bunlara tek atıyorum bana. Şey gibi geliyorlar. Oha, bir sonraki altı yüz istiyor. Ya silah bozma ya. dört level'e geçme sakın, çok kötü.
Niye?
Dur sana biraz kase atayım.
Evet, şu an şimdi daha kolaylaştırdı.
Oha. Bu ne?
Neye gönder? Ben aslında Saints Row oynayacağız ya. Bu niye Saints Row getirdi şu an benim aklıma?
Ben dörde geçtim bile. Her öldürdüğümde sekiz, sekiz para geliyor.
Evet. Altı istiyorsa biraz fazla vermesi lazım.
Hı. Bunun böyle devam ediyor. Sonu yok galiba.
Bence altıncı levelde mi yedinci levelde mi ne bitecek. Ama böyle bir keyifli bir oyunmuş yani, görmüş olduk. Bence çıkabiliriz.
Bitirebiliriz ya bunu. Yani bugün olmasa da yarın sonra uğraşabiliriz. Level altı çünkü bin iki yüz istiyor. Elit level var. Orada da bin altı yüz istiyor.
O zaman lobiye döndüm.
Ben de level dört oldum bakayım dedim şey ne veriyor diye.